Yeni bir lanetli evren bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Şu anda envanterimde görüyorsunuz hiçbir şey yok ya. Zırhım yok, kılıcım yok, hiçbir şeyim yok. Bizim Katerina daha önce arkada yemek yesin. Ne yiyorsun Katerina?
Yumurta.
Kahvaltı mı ediyorsun?
Evet. Bir şey soracağım.
İyi günaydın. Bir dakika.
Günaydın.
Ha sor.
Sor.
Sor, hadi ne soracaksın? Ne soruyorsun?
Ne zaman sakallarını keseceksin?
Sakal mı? Nereden çıktı şimdi sakal Katerina? Burada şey yapıyorum. Efsanevi lanetli dünyamızın yeni bölümündeyiz. Kendime zırh yapıyorum. Sana da zırh yapacağım Katerina. Sen şimdi bana niye sakallarımı soruyorsun? Kötü mü gözüküyor? Lan niye aldın zırhları?
Git sakallarını kes.
Allah'ım. Ne sakallarımı keseceğim ya?
Kes işte hadi.
Sakallarım kötü mü duruyor dostlarım? Yorumları yazın. Sakallarımı niye kestiriyorum ben anlamadım ya. Neyse. Tamam o zaman bekleyin. 3, 2, 1. Olmuş mu?
Ya sadece bıyığını kesmişsin.
Ya nereden görüyorsun Katerina bıyığımı kestim sen? Onu nereden gördün ya? Öf ya. 3, 2, 1. Şimdi oldu mu Katerina?
Olmuş şimdi güzel olmuş beğendim tamam.
Teşekkür ederim, tamam. Yani yapacak bir şey yok dostlarım. Hanım istiyorsa bunu yapmamı, hanımın dediğini yapacağım. Neyse Katerina, şimdi beni işimden alıkoydun ya. Şu an Katerina bak, gerçekten kendime bir şeyler yapmam lazım, tamam mı? Bence ikişer tane elmas kılıç yapalım Katerina, çünkü kılıcımız falan da yok. Bir ara alışverişe gideceğiz. Düz şimdilik elmas kılıçla idare edelim, tamam. Şunu al sen Katerina'cığım. Al bunu. Şu kılıcı al. Ben kendime de zırh yapayım çünkü sen bu zırha kondun. Kapı mı çalıyor? Hadi dur geldik, ne oldu lan? Lan basma artık zile, ne oldu?
Boralo ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
Oğlum yeter, şu zile basıp basıp durma. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Köyde garip şeyler oluyor da haber vermeye geldim.
Yine ne oluyor köyde garip? Ne oluyor? Yine ne olabilir köyde garip ya?
Zile basmayı çok sevdim de o yüzden basıyordum. Koko bir dükkan inşa ediyor. Hem de bize sormadan. Bunu yapması yanlış değil mi? O zaman ben de buraya bir tane sınıf inşa edeyim. Ben öğretmenim.
Koko dükkan mı inşa ediyor? Senin bundan haberin var mı Katerina?
Hayır bana hiç öyle bir şey söylemedi.
Allah Allah.
Evet, bak ileriye dükkanı göreceksin.
Ya ne dükkanı, neyden bahsediyorsun Koko? Ne dükkanı açacak bu saatte sabah köy... Katerina harbiden dükkan mı yapıyor bu Koko? Ne yapıyor orada?
Niye bize hiç haber vermedi ki o ya?
Bilmiyorum.
Ben gittim sordum ne yapıyorsun diye bana cevap bile vermedi. Beni başından kovdu ve git dedi. Ben de sana geleyim dedim. Boralo bu bir şeyler karıştırıyor.
İyi tamam abi, siz bekleyin, ben bir Koko ile konuşup geleyim. Koko? Koko günaydın Koko, ne yapıyorsun?
Günaydın patron, nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim de sen burada ne inşaatı yapıyorsun böyle?
Dükkan açıyorum patron, dükkan açıyorum.
Ne dükkan açıyorsun oğlum? Dükkan derken bir şeyi dükkan olması lazım ya, şimdi onu bana öğrenmem gerekiyor. Şimdi biliyorsun bak, Baldi de buraya bir tane mekan yapmak istiyor, izin vermedik Baldi'ye. Yani o yüzden senin de ne dükkanı açacağını bilmem lazım benim.
Kurabiyeci patron, kurabiye dükkanı, tatlı dükkanı. Yani bak şu karşıda köy var ya, o köydeki insanlar çok tatlı istiyor, böyle kurabiye falan istiyor. O yüzden de ben de buraya bir kurabiyeci açmayı düşündüm. Çok mantıklı değil mi? Para kazanırız.
Oğlum karşıdaki köyde zaten iki kişi oturuyor. Bir Deri abi oturuyor, bir de Anita var.
Olsun. Anita'yla ben konuştum. Hep Kurabiye almaya gelecekmiş.
Ha, yani çok mantıklı mı bilemedim Koko, iş yapmayabilir dükkan, ben sana söyleyeyim, bu kadar malzemeyi buraya harcamak mantıklı olmayabilir çünkü dediğim gibi o köyde iki kişi yaşıyor. Yani iki kişi sana ne kadar para kazandıracak?
Olsun patron. Ben zararda da bu dükkanı açmaya razıyım.
Ya benim aklıma bir şeyler geliyor ama umarım aklıma gelen şeyler doğru değildir.
He bir de patron şu Bobby'yle konuş, beni sinir etmesin. Sabahtan beri beni camdan izliyor.
Camdan mı izliyor?
Evet, habire evinden beni camdan izliyor, rahatsız ediyor beni, sinirimi bozuyor bak.
Oğlum evinde camdan nereden izleyecek seni? Bobby harbiden izliyormuş.
Lan Bobby sana sesleniyorum buradan. Bu dükkanı buraya açacağım oğlum. Sen hiçbir şey yapmayacaksın, tamam mı? Bu dükkanı buraya açacağım ve burada tatlı yiyeceğiz biz, tamam mı?
Bobby istemiyor mu dükkan açmanı senin buraya?
Evet istemiyor patron ya, neymiş de Anita gelirmiş dükkana. Dükkana Anita gelirmiş, o yüzden açamazmışım. Yapmasın, böyle bir şey olmaz. Ben Koko'ysam bu dükkanı açacağım. Hi.
Ben olayı şimdi anladım. Ben olayı şimdi anladım. Bak Koko bana bir şey, sana bir şey soracağım, bana doğru cevap ver, tamam mı?
Ne oldu patron, sor.
Sen Anita'ya mı aşık oldun?
Yo patron, nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri? Nereden uyduruyorsun ya? Ne aşık olması ya? Öyle bir şey yok. Yani sadece arkadaşım.
Sen Anita tatlı istediği için mi bir dükkan açıyorsun peki?
Yani bir kısmı öyle evet. Ama aslında para kazanmak için açıyorum.
Allah seni ne yapmasın Koko. Allah seni ne yapmasın. Tamam tamam, sen devam et. Devam et dükkanını yapmaya devam et. Benim aklıma bu dostlarım, benim aklıma bu geldi. Ben vallahi biliyorum bak. Ben gerçekten biliyorum. Ben bunları tanıyorum ya. Koko kesin Anita'ya aşık oldu. Bobby de Anita'ya aşık. Bunlar kapışacaklar bütün gün. Allah kahretsin. Katerina, ben olayı anladım galiba.
Ne dükkanıymış?
Kurabiye dükkan açıyormuş da bu kesin Anita'ya aşık oldu. Hani şu köydeki sarışın kız var ya Bobby'nin takıldığı. Koko da ona aşık oldu büyük ihtimalle. Yani o diyor ki köydekilere satış yapmak için diyor dükkan açacağım. Köydeki kişi yaşıyor zaten. Mantıklı değil. Yani bunlar Bobby'yle kesin kapışacaklar, ben sana söyleyeyim.
Kavga edecek bunlar.
Vallahi kavga edecekler. Yemin ederim kavga edecekler.
Çıkmış.
Dur bekle, Bobby çıktı. Gel Katerina. Çaktırma sakın, tamam mı? Bobby ne yapıyorsun? İyi misin?
Koko sana söylüyorum, o dükkan buraya açılmayacak osuruk suratlı.
Hiç konuşma be sus. Benim dikkatimi dağıtma.
Ya arkadaşlar bir sakin mi?
Senin dikkatini ben birazdan dağıtacağım, dükkanı açmayacaksın.
Yo açacağım bu dükkanı. İşine geliyorsa kardeşim. Hadi gel dükkanımı kapat. Bu dükkanı açacağım ben.
Ya Bobby sen onu takma. Şimdilik arkadaşlar bak biraz sakin olmakta fayda var, tamam mı? Birbirinize iyi davranın, sakin olun. Böyle kavga etmeyin. Siz niye kavga ediyorsunuz ben az çok anladım. Bobby sen boş ver ya, takma ya.
Takacağım bu keltoş, kafalı maymun suratlı Koko'yu bitireceğim.
Ya öyle deme Bobby, öyle deme bak, öyle şeyler söyleme.
Bırak patron, boş boş konuşuyor anca. Anca boş boş konuşsun.
Bobby nereye gidiyorsun Bobby? Bobby dur! Kapışacak bunlar Katerina, ben sana söyleyeyim, bunlar harbiden kapışacaklar. Bunlar feci kapışacaklar Katerina, çok kötü kapışacaklar. Benim Bobby'yi durdurmam lazım. Benim Bobby'yi durdurmam lazım. Ne yapacağız?
Bilmiyorum, Koko da geri adım atmıyor.
Vallahi işler büyüyecek dostlarım.
Aç kapıyı Anita, konuşacağız seninle. Bu küçücük kalbime neden böyle yapıyorsun? Beni sevmiyor musun?
Demek benim sana özel olarak yaptığım çikolatayı yemedin öyle mi? Peki o zaman seni kurabiyeye doyuracağım.
Ya ben Coco ile konuşayım. Belki onu vazgeçtirtebilirim ya olay büyümeden. Coco! Coco!
Patron şu an beni rahatsız etmeyin. İşimi yapmaya çalışıyorum. Bu dükkanı bugün ben burada açacağım işte, açacağım. Beni sinirlendirmeyin.
Ya tamam, seni sinirlendirmiyoruz da bak. Yani Bobby ile kavga mı etmek istiyorsun? Seni yamultsun mu istiyorsun?
Yok korkmuyorum ben. İstediği kadar yamultsun. Gerekirse yamuk yamuk yaşarım. Yine bu dükkanı açacağım. Bu kadar basit. Ayrıca o beni yamultamaz. Anita ona kızar.
Anita ona kızar mı?
Evet neyse başımda durmayın. Hadi gidin ya. Dükkanı yapacağım.
İyi tamam, sen dükkanı yap. Yürü Katana, biz de diğer işlerimizi halledelim bari. Yapacak bir şey yok dostlarım, elimizden geleni yaptık yani. Hani durdurmaya çalıştık ama Bobby de bir yere gitti. Kesin bir şeyler yapacak Coco'ya, ben %100 eminim. Neyse bari biz de zırh mırh bir şeyler yapalım Katana, oyalanalım evde. Bugün boş günümüz yani, bir ekstra bir işimiz yok.
Yani beraber karşılıklı evleri bir de yani anlamıyorum niye böyle yapıyorlar.
Büyük sıkıntı ya. Vallahi çok büyük sıkıntı. Neyse.
Anita burayı çok beğenecek, çok beğenecek. O kadar çok beğenecek ki gerçekten hiç buradan çıkmayacak artık. Hep burada kalacak. Size de göstereyim bakın dükkanımı. Çatısını yaptım dükkanın, onu göstereyim önce. Bakın çatısı böyle oldu. Burasının ismi Koko'nun Tatlı Diyarı olacak. Koko'nun Tatlı Diyarı'na hoş geldiniz. Bakın burada görüyorsunuz, bakın burada böyle kavanozlarım var. Bu kavanozları böyle koyacağım, tamam mı? Yanlış, niye buraya koydum bunu ya? Neyse. Bunun içine kurabiyelerimi böyle koyacağım. Anita buraya gelecek. Aşkım bebeğim Anita, onu çok seviyorum. Buraya gelecek. Buradan kurabiyeleri alacak, istediği zaman yiyecek. Ondan para bile almayacağım ben. Ben ondan asla para bile almam. Ayrıca bu dükkana başka köylüler de gelsin diye sandalye masada koyacağım. Bir zümrütle 5 tane kurabiye yiyebilecekler. Çok güzel olacak yani, mükemmel olacak. Ama önce inşaatı bitirmem lazım. İnşaat bayağı bir sürecek. Sandalyeleri böyle koyacağım. Bakın böyle sandalyeleri koyacağım. O ne lan, o ne? O nasıl bir şey öyle? Ne oluyor ya? Geyik mi ne bu böyle? Kemikten geyik geldi. Allah'ım ne oluyor? Bobby mi yapıyor acaba? Korkmam ki ben hiçbir şeyden. Ben Koko'yum, korkusuzum ben. Anita bir her şeyi yaparım, her şeyi. Ne bu böyle ya? Allah'ım çok korkmaya da başladım bir anda da bak. Merhaba tatlı geyik, sen nesin böyle? Nasıl bir şeysin sen ya? Nasıl bir şeysin? Bak tatlı geyik, sana zarar vermek istemiyorum. Git buradan ya. Nasıl çirkin bir şeysin sen? Çok korkmaya başladım ama korkuyorum ufak ufak ama korkusuzum da bir yandan. Git buradan git ya. Ne diyor lan burada? Ne diyor anlamıyorum. Benim İngilizcem çok kötü. Anlamadım valla. Bir patrona mı sorsam acaba? Burada garip bir şeyler yazıyor, anlamıyorum. Bir patrona sorayım en iyisi. Of ya, dükkanımda bir geyik eksikti, o da geldi.
Sen müşteri olamazsın. Sen kurabiye yemiyorsun değil mi? Bakayım yemiyor ki, bunun ağzı bile yok. Bu nasıl bir ağız böyle? Buna vuramıyorum. Vurunca bir şey diyor. Mesaj ver. Anlamıyorum. Bir patrona sorayım.
Yok delireceğim, araba çalışmıyor. Yok olmuyor. Her yol denedim olmuyor. Bir dakika Katana. Ben bir daha bineceğim, tamam mı arabaya?
Yani dene de olmuyor işte. Niye zorluyorsun?
Bir marş basacağım. Dostlarım araba çalışmıyor ya. Bu araba bizim her şeyimizdi. Elimiz ayağımızdı ya. Geçen bölümde biraz arabayla fazla bastım. Herhalde ondan mı bozuldu bilmiyorum ki. Lan ölüyorum. Nereye düştüm? Allah! Hah, tamam kurtuldum.
Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok, iyi miyim? Bir şey yoktur. Şu kapıyı kapatabilir miyim? Lan kapı kapanmıyor. Kapattım.
Ben bir şey diyeyim mi? Bu arabanın benzini bitmiş olabilir.
Evet arabaya hiç benzin koymadık biz, doğru söylüyor.
Nereden benzin bulacağız ki?
Bu araba galiba bilmiyorum ki. Mesela sarı bir araba bulmuştuk, o lavla çalışıyor dostlarım. Belki bu araba da lavla çalışıyordur. Çünkü motorunda da hiçbir sıkıntı yok yani. Büyük ihtimalle arabanın şeyi... Ne oldu Koko?
Patron acil gelmen lazım. Benim dükkana bir tane geyik geldi. Bir de şey, bu geyik galiba şey yani biraz çeviriden baktım da ölümsüz geyik diye geçiyor herhalde.
Ne geyik mi geldi ya oğlum, nasıl bir şey olabilir? Geyik nasıl gelebilir senin dükkanına? Nasıl ölümsüz geyik?
Vallahi patron gel bak göstereyim.
Göster bakayım ne geyiği ya, ne ölümsüz geyiği? Lan harbiden geyik girmiş dükkanına. Oğlum geyik nasıl ölümsüz olabilir, manyak mısın? Manyak mısın lan, bu nasıl geyik Koko?
Bilmiyorum patron, bir de korkunç sesler çıkartıyor. Bak ona vurmaya çalış, bir yazı çıkıyor.
Yazı mı çıkıyor? Vurayım. The harsh shades is immortal in the night daytime. Oha lan.
Bak patron gördün mü? Immortal baktım, ölümsüz demekmiş, çeviriden baktım.
Koko burada ne yazıyor biliyor musun? Bu geyik sabahları ölümsüzmüş. Galiba akşam deneyin diyor. Daytime sabah demek yani gün içinde. Sabah demek akşam deneyin diyor galiba. Savaşmayı akşam deneyin diyor. Bu geyik nereden geldi?
Vallahi bilmiyorum patron, ben sandalye koyuyordum. İleriden geldi benim dükkana girdi, gitmiyor da buradan çıkaramadım da ya.
Çıkaramadım da mı? Bir dakika bir deneyeyim bakayım bir. Bir de dostlarım geyik iskeletten oluşmuş. Yani geyiğin dışı yok ve sürekli bana bakıyor. Çok korkunç lan, bu nasıl ölümsüz bir geyik olabilir? Dur çıkarıyorum Koko buradan ben böyle, tamam mı?
Aman çıkar patron, dükkanıma engel olmasın da.
Hay senin ben kurabiyene de dükkanına da Koko, dur çıkarayım. Dur çıkarayım, bir de seninle uğraşıyorum. Arabayla mı uğraşacağım, seninle mi uğraşacağım ya? Dur çıkarıyorum bekle. Ama harbiden bu enteresan bir şey. Akşam olunca acaba ne olacak Koko? Akşam olunca ne olacağını merak ettim.
Bir şey olmaz patron, akşam öldürürüz gider, boş ver ya da bunu kovarız yani. Benim işimi kimse bozamaz. Koko'nun tatlı diyarı bugün açılacak.
İyi tamam, açacak aç tamam. Dur şu geyiği çıkarayım da bizim bu geyiği incelememiz lazım. Neyse hadi işine devam et. Katerina.
Nasıl bir şey bu?
Bilmiyorum Coco'nun dükkana girmiş bu. Ve buna vurmaya çalışınca diyor ki sabahları ölümsüz diyor bu geyik, akşam deneyin diyor.
Tamam da sen de bizim eve mi getirdin onu şimdi?
Ne bileyim inceleyelim diye getireyim dedim ittire ittire.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ona Boralo. Ben hiç yaklaşamam ona. Benim geyiklere alerjim var.
Ya bir insanın geyiğe nasıl alerjisi olabilir? Bilmiyorum ben de işte köye gelmiş Coco'nun dediğine göre. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Bence geceyi bekleyelim, bu geyik enteresan bir şey arkadaşlar. Ne diyorsun Katerina?
Ya kötü bir şey yaparsa? Daha getirme, tamam yeter orası.
Bak bak bir sol tıkla bak şuna bak, bir sol tıkla bir. Geyiğe bir sol tıkla. Sol tıkla.
Bak gördün mü? Geyiğin ismi Harshiites. Almanca herhalde. Ve ölümsüzmüş sabahları. Gece deneyin diyor. Bence bir akşama bekleyelim Katerina. Hatta şöyle yapalım, bekle. Dostlarım ben şimdi ne yapacağımızı biliyorum. Bunun etrafını kapatıyorum, tamam mı Katerina böyle? Direkt etrafını kapatıyorum. Gece olduğu zaman gelip bunu açalım, tamam mı? Bak belki bir şey olur. Merak ediyorum şu an çünkü. Hani gerçekten merak ediyorum bunun nasıl bir şey olduğunu. Tamam. Kapatıyorum direkt üzerine.
Tamam.
Ölürüm ölür bir dakika. Ölmesini de istemiyorum. O yüzden şunları kıracağım. Biraz daha yüksek yapmak istiyorum. Şöyle. Bunları buraya koyuyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Buradan da tavanı böyle bu şekilde kapatıyorum. Tamam, akşam burayı açacağım dostlarım. Neyse akşama bekleyelim bari. Bugün işimiz yok. Arabanın işini de çözemedik. Ha gerçi çözebiliriz Balde.
Efendim baba.
Oğlum o seslerle ne yapıyorsun?
Anacığım ben demiştim.
Ya tamam sen bana lav toplamaya gitsene. Hadi Balde sen bize git lav bul. Katerina biz de bunu buraya kapatalım da. Akşam olmasını beklerim dostlarım. Bu geyiği inceleyeceğim, merak ettim. Nereden geldi, nasıl geldi, akşam olunca ne oluyor falan. Harbiden bir merak etmedim değil yani. Akşam olunca bakarız ona. Gel içeriye Katerina.
Evet sevgili takipçilerim, bakın dükkanımı bitirdim. Nasıl olmuş? Çok iyi olmamış mı? Bayağı iyi olduğunu düşünüyorum. Artık bunları kıralım ya. Bunların artık burada bir işi kalmadı yani. Gerçi bunu da kıramıyordum, doğru. Bunu kırabiliyor muydum? Bunu da kıramıyorum. Ne oluyor ya? Bakın dükkanımı size göstereyim. Bu arada gece de oluyor şu an, hava akşam oldu. Bakın içerisinde biraz ışık eksikliği var ama olsun. Işık eksikliğini düzeltiriz. Sorun olacağını düşünmüyorum. Güneş de batıyor. Bu akşam tüm hazırlıkları yaptıktan sonra yarın hayatımın aşkı Anita'mı çağıracağım ve ona çok güzel kurabiyeler yedireceğim. Burada masalarım. Katerina?
Çok güzel yapmışsın.
Teşekkür ederim Katerina'cığım. Artık sen de burada bol bol kurabiye. Katerina o ne?
O ne?
Bilmiyorum, ben de sana soruyorum. Ne yaptınız, o ne öyle?
Bak o sabahki geyik etrafını böyle kapatmıştı.
Nasıl yani, bu geyik mi? Katerina ben kaçıyorum. Bu nasıl bir şey böyle, bu büyülü geyik mi? Bu iskelet geyik mi yani?
Dur, nereye kaçıyorsun Koko?
Gidiyorum ben. Ben gidiyorum, uğraşamam. Ben gidiyorum. Bu ne böyle Allah'ım yarabbim, bu ne? Kaç.
Ben burada yarına küsmüşüm yürüyorum.
Bora! Ya Bora neredesin?
Ne oldu Katerina, dans ediyordum, ne oldu? Ne oldu?
Acil gelmen lazım, acil gelmen lazım. Sabahki geyiği hatırlıyor musun?
Sabahki geyiği hatırlıyorum. Kemikli geyik. Evet.
Parlıyor.
Nasıl parlıyor?
Bildiğin parlıyor.
Nerede? Yo lan o ne? Ne oluyor lan? Katerina.
Bak bir de kafasıyla seni takip ediyor.
Aa! O ne? Katerina zırhını al. Çabuk evden zırhını al. Çabuk evden zırhını al Katerina. Ölümsüz falan yazıyordu sabah bunda. Evden zırhını al. Çabuk zırhını giy. Çabuk zırhını giy. Ölümsüz falan yazıyordu.
Ya nasıl bir şey geldi yanımıza?
Ne bileyim, bilmiyorum Katerina, bilmiyorum. Yine bir şeyler oluyor şu anda ve ben anlamıyorum ne olduğunu. Gel istiyorsan, bir şey yok, korkma, tamam ben yanındayım. Korkma ya da gelme, ben hallederim. Sen istiyorsan gelme.
Hayır, tek bırakmam seni.
Ne bu game mevzusu hocam? Sen nesin böyle ya? Nasıl bir şeysin böyle, bu ne? Oh!
O bu ne?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Koko nerede? Koko nerede? Katana Koko nerede? Koko...
Kaçtı kaçtı, görünce kaçtı.
Buna Katana yaklaşamıyorum. Hasar alıyorum direkt yaklaşmaya çalıştığım zaman. Oğlum bu geyik nasıl bir şey lan böyle? Nasıl bir şey bu? Kafayı yiyeceğim.
Bu burada mı kalacak bu? Nasıl, ne yapacağız şimdi?
Katana öldüreceğiz. Nasıl burada mı kalacak? Öldüreceğiz direktman. Bu sabah dostlarım bu geyik kemikten de ekranda görüyorsunuz. Nasıl bir anda parlayarak böyle bir şey dönüştü bu? Bu ne demek oluyor Katerina? Tam Katerina bu buradan çıkamıyor zaten, tamam mı? Ben direktman bunu ne yapacağım biliyor musun? Yaklaşım öldüreceğim. Kaç! Katerina kaç! Katerina kaç! Katerina kaç! Katerina geliyor! Katerina kaçman lazım. Katerina eve gir.
Yavaşım şu an. <laughs> Kapa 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 kapa.
Katerina eve gir. Eve gir! Kapatamıyorum. Oğlum bu ne lan, böyle bir şey nasıl olabilir? Öleceksin lan geyik. Öleceksin oğlum. Katana vuruyor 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 vuruyor. Bu nasıl bir şey, Allah'ım kafayı yiyeceğim. Katana ben böyle bir şey hayatımda daha önce görmedim. Evden çıkamıyoruz şu an. Baldi burada mısın? Baldi. Baldi yok, Katana gitmiş. Katana çıkamıyorum evden. Camı kır, camı kır, camı kır, camı kır, camı kır. Öleceğim öleceğim öleceğim, camı kır. Camı kır. Tamam bekle, o kadar yeter. Tamam çık oradan şimdi. Ya sen nasıl bir manyaksın ya? Sen nasıl bir manyaksın ya? Öleceksin oğlum. Öleceksin. Yok Katana bu beni öldürecek. Tam oradan geçemiyor en azından.
Her yer ateş oldu. Biz nasıl çıkacağız buradan?
Bilmiyorum, bilmiyorum, hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Bunu öldüreceğiz Katana, buradan çıkmanın başka bir yolu yok. Katana kaç! Katana kaç! Geliyor mu? Bu nasıl böyle bir şey? Bu nasıl parlıyor dostlarım? Böyle bir şey nasıl olabilir? Ben anlamadım ki. Gel bakayım buraya. Oo, oo Bobby, Bobby, Bobby evde misin? Bobby, Bobby yardıma gel. Bobby yamultmaya çalışayım, bir dakika yamultmaya çalışayım. El hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi yamulmuyor, yamulmuyor, yamulmuyor. Katana yamultamıyorum, el hareketi olmuyor. Şimşek çarptırmayı verseydi şimdi bana baba bunu çoktan yamultmuştum. Ölmüyordu ki bu. Yok. Yok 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 yok, ölmüyor dostlarım, ölmüyor. Gelme dur, oradan geçemiyor, tamam onu sıkıştırdım, oradan geçemiyor. Katana alevler söndü galiba. Evet evet alevler söndü Katerina. Gidiyor gidiyor Katana gidiyor, sen evden çıkma, tamam takip edeceğim.
Tamam, çok yaklaşma ona.
Koko kaç oğlum, niye çıktın dışarıya?
Patron bu nasıl bir şey?
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Kaç oğlum, nereye gidiyorsun? Dükkana mı gidiyorsun? Dur. Katerina sakın evden çıkayım deme, bekle. Koko oradan kaç oğlum, içeriye girer bak, parçalar seni.
Bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Dükkanımdan çık lan.
Lan Koko! Koko oradan çık, yangın çıkarttı. Koko oradan çık, yangın çıkarttı.
Hayır patron olamaz ki. Dükkanım yanamaz.
Tamam dur. Geldi! Koko kaç geldi. Koko kaç geldi. Nerede? Nerede? Koko dükkanı. Koko da söndür. Koko alevi söndür. Yangını söndür. Koko yangını söndür. Koko yangını söndür. Koko yangını söndür. Koko çabuk yangını söndür.
Allah kahretsin, dükkanım yanıyor.
Yanmayacak dükkanı, yanmayacak. Tam tepeye çıkıyorum. Dükkanı yanmayacak, merak etme. Dükkanı yanmayacak. Sen sakin kal. Sen sakin kal, dükkanı yanmayacak, tamam mı? Sen sakin kal. Sen hiç kendini bozma Koko, tamam mı? Ben senin dükkanın yanmasına izin vermeyeceğim. Bekle. Bekle bekle oğlum, yangın çok artıyor. Sen bu tarafa, ben arka tarafa bakıyorum. Arka tarafta da yangın var Koko. Arka tarafa bakıyorum ben, tamam mı? Allah kahretsin, çocuğun dükkanı yanıyor. Çocuğun dükkanı yanıyor. Çocuğun dükkanı yanıyor. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Söndür söndür söndür. Hayır hayır, böyle bir şey olmaz. Koko çok üzülür dostlarım. Koko bunu toparlayamaz. Çok üzülür. Koko çatıya çık. Koko sen çatıyı kontrol et. Koko çatıya çık. Duyuyor mu beni? Hadi abi, hayır hayır hayır, söndürebiliyor olmamız lazım. Söndürebiliyor olmamız lazım. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır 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 hayır, sönmesi lazım. Söndüremiyorum şu an, çatıya yükseliyor dostlarım. Direktman çatıya yükseliyor. Söndüremiyorum, bloğum da yok. Koko söndür.
Patron yandı her ya.
Yanmadı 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 yanmadı. Sen sakin ol, yanmadı Koko, tamam mı? Şuraya erişebiliyor olmamız lazım. Şuraya erişebiliyor olmamız lazım. Kır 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 kır. Bana blok at. Bloğun varsa bana blok at Koko. Çabuk çabuk çabuk. Geldim, dur geldim. Var mı başka bir yerde? Var mı başka bir yerde? Söndürdük burayı, söndürdüm. Lan sön. Tamam burası söndü. Koko burası söndü. Burada kalmadı. Başka bir yerde var mı? Söndü. Söndü Koko, söndü, tamam. Söndü. Neredesin lan? Buraya gel. Nereye gittin?
Patron çok korktum ya. Bu şerefsiz geyik benim dükkanımı yaksaydı gerçekten çok üzülecektim.
Ya biraz hasar, dükkanım biraz hasar aldı ama en azından yani tamamı yanmadı Koko. Öyle düşün.
Evet patron, Allah senden bin kere razı olsun. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bir şey yok, bir şey değil, önemli değil. Tamam hadi sen de artık gece yat, sabah bakalım, tamam mı? Yorulduk. Sabah düzeltiriz senin dükkanını.
Olmaz patron, yine o geyik gelirse benim dükkanımı paramparça ederse ben bu gece burada uyuyacağım. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Yapma Koko bak, yapma böyle. Böyle yapma, gelmez bir daha o geyik, tamam mı? Gitti artık, bak gitti, yok artık. Gitti o. Bu dünyadaki bir yaratıklardan bir tanesidir büyük ihtimalle. Yani yakıyor yaratık etrafı büyük ihtimalle. O yüzden de öyle bir şey oldu yani.
Yok patron yok. Ben bunun Bobby'nin yaptığını düşünüyorum. Bobby resmen benim dükkanımı yok etmek istiyor. Bence o yapıyor.
Ya bilmiyoruz. Gerçi Bobby yok şu an ama bilmiyoruz yani, emin olmamız lazım ona.
Bilmiyorum vallahi patron, bilmiyorum.
Tamam Kokocuğum bak sen sakin kal, tamam mı? Sen sakin kal, rica ediyorum senden. Garip garip hareketler yapma, tamam mı bak bir şey olmayacak. Sen bana güven.
İyi patron, bir de senin kolların normale döndü.
Ne oldu? Ne oldu, kollarım normale mi Katana benim kollarım, turuncu kollarım nereye gitti?
Bir şey mi oldu? Bir şey mi yaptı o inek?
İnek değil, geyik.
Pardon.
Hayır bir şey yapmadı, benim kollarım daha demin turuncuydu. Daha demin az önce.
Patron galiba alevleri söndürürken oldu. Ben diyorum işte sana bunu Bobby yapıyor. Bak senin kollarında Bobby düzeltmiş olabilir mi? Kesin Bobby bu geyiği gönderdi ve benim dükkanımı yakmaya çalıştı.
Olabilir mi lan acaba öyle bir şey? Katana Bobby de ortada yok.
Biraz komplo teorisi ama niye olmasın yani? Bobby'nin aklına estiyse yapabilir.
Daha demin dükkanı, yani sabah dostlarım dükkanın şey olmasını istiyordu, kapatılmasını istiyordu. Doğru söylüyorsun Koko. Tamam ben bu gece full Bobby'yi gözlemleyeceğim, tamam mı? Full bu gece Bobby'yi gözlemleyeceğim, merak etme.
Tamam patron, benim ufak bir işim var, ben gidiyorum.
Koko nereye gidiyorsun oğlum, nereye gidiyorsun? Daha demin dükkanımın başında bekleyeceğim diyordun ya. Koko!
Geleceğim patron.
Ya kesin manitasının yanına gidiyor Katerina. Kesin manitasının yanına gidiyor. Ben bir eve bakacağım. Bobby evde mi acaba? Tamam mı? Bir eve bakayım. Bobby! Bak Bobby, benim kollarıma bir şey oldu. Kollarım düzeldi. Bobby neredesin? Evde misin? Bobby! Evde mi acaba? Bobby! Aşağıda mısın? Ulan Bobby ya. Ulan Bobby ya. Kesin Bobby yapıyor dostlarım. Koko doğru söylüyor ya. Ya bunlar bir Anita için nelerle uğraşıyor Bobby. Görüyor musun? Bak biz istesek böyle bir geyik yapmaz. Var ya kesin kesin yani %100 emin oldum artık ben. Kesin bunu Bobby yaptı. Bak %100 ya. Garanti veriyorum. Koko doğru söylüyor. Benim kollarımın da gitmiş tesadüf olamaz yani. Bu kadar tesadüf bir arada olamaz. Mümkün değil. Kesin bunu da Bobby yaptı. Bobby evde misin? Bobby! Bir kere de evde ol be adam. Bir kere de evde ol ya. Bugün Zoka abi de yok dostlarım zaten. O da dışarıya gitti. Bir yerlere gitti. Bilmem nereye gitti. Bugün olmayacakmış. Baldi zaten madene inmişti. Hala gelmedi. Köyde bayağı bir eksiğimiz var. Koko nereye gitti onu da bilmiyorum.
Anita neredesin? Anita sana sürprizim var aşkım, neredesin? Geldim hayatım, neredesin? Anita kapıyı açsana gülüm benim. Hadi kapıyı aç.
Oo güzellik. Şey, sen kurabiye istiyordun ya. Bak sana kurabiye getirdim. Nasıl ama? Ben de öyle düşünmüştüm. Al hayatım. Beğendin değil mi? Ben sana kurabiye dükkanı açtım. Yarın gelirsin tamam mı? Kurabiye dükkanı yaptım. Kocaman hem de. İçinde bir sürü kurabiye de var. Senin gülüşünü yerim bebeğim. Hadi görüşürüz.
O dükkanın açılmasına izin vermeyeceğim Coco.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Yine kim geldi ya Coco? Bak yine sen vallahi bıktım senin kurabiyeden de şeyinden de ya. Sabah sabah dostlarım birisi hayvan gibi zili çalıyor. Coco. Coco ne oldu? Yine ne oldu oğlum ya?
Ne oldu patron? Görmüyor musun? Dükkanım gitmiş.
Dükkanı nasıl gitti senin? Ne oldu yine? Ne dükkanına tüküreceğim Coco, bak beni yordun ha, haberin olsun.
Ne olması patron? Görmüyor musun? Dükkan ortada yok. Dükkan hiçbir şey yok.
E ben sana dün dedim ya. Niye bırakıp gittin dükkanını dün gece?
Ne bileyim patron, ben geldim. Gece dükkan buradaydı. Sabah bir uyandım dükkan yok. Çok sinirliyim şu anda. Çok sinirliyim. Sinirimi böyle... Sinirimi nereden çıkaracağımı bilmiyorum.
Nasıl dükkanın olmaz ya? Garip garip hareketler yapma, dur. Ağlama lan.
Ağlamıyorum patron. Çok sinirliyim. Çok aşırı sinirliyim şu an.
Oğlum dükkanın nereye gitmiş olabilir? Bobby bir şey yapmıştır dostlarım. Başka kimse bir şey yapmaz ki.
Bilmiyorum artık patronum. Bobby gerçekten bitti artık. Bobby benim karşıma çıkmasın.
Tamam anlıyorum seni, kızgınsın. Çocuk o kadar dükkan yaptı, emek verdi. Çocuğun dükkanı gitmiş.
Bobby evde yok patron. Baktım eve de. Evde yok. Şerefsiz Bobby. Kaçmış. Dükkanımı da almış kaçmış.
Dükkanını nasıl astı oğlum? Dükkan çanta mı yani? Dükkanı demek ki yok etmiş. De nasıl yok etti? Sen şimdi sabah Bobby'yi falan gördün mü burada?
Hayır patron, görmedim. Gitmiş.
Gitmiş. Nereye gidebilir? Köye baktım mı hiç? Belki köydedir.
Yok oraya bakmadım. Çünkü ben Anita'ya sürpriz yapacaktım patron. Anita'ya dükkanı gösterecektim. Ama dükkan ortada yok. Nasıl gideyim oraya ben?
Bir gel bakalım Bobby orada mı? Bir bakalım beraber seninle. Gel benimle. Yani dostlarım herhalde Bobby dükkanı almış. Nereye götürdü ben de bilmiyorum. Gel Koko. Gelme gelme, boş ver, gelme, dur, hayır gel.
Dükkanım orada lan. Dükkanımın orada ne işi var?
Bilmiyorum Koko, ben de bilmiyorum. Bobby'nin kurabiyeleri yazıyor. Dur dur dur, sakin ol, dur. Dur sakin ol, dur. Ne oluyor lan orada? Anita da orada Koko. Allah dostlarım, Coco'nun dükkanını Bobby çalmış.
Bitirdim seni Bobby.
Dur dur dur, sen sakin ol. Sen bir sakin ol. Allah belanı vermesin. Bobby ne yaptın, bir üstüne kurabiye kıyafeti giymişsin.
Kurabiye dükkanıma hoş geldiniz.
Bobby dükkanına tüküreyim.
Ulan Bobby, dükkanımı çaldın. Ayrıca bu dükkan benimdi. Bu dükkanı ben yapmıştım ben.
Allah seni ne yapmasın gerçekten Bobby. Seni Allah gerçekten ne yapmasın Bobby seni Allah. Mal mısın oğlum sen, adamın dükkanını niye çaldın? Ya gerçekten Allah seni ne yapmasın Bobby ya. Allah seni ne yapmasın. Bu kız burada ne yapıyor? Kurabiyeleri fırlatıp fırlatıp duruyor.
Anita bak bu dükkan benim. Bu şerefsiz benim dükkanımı çalmış.
Ağlama Coco, bak Anita çok mutlu.
Bak Bobby ayıp ayıp, ağlama falan deme.
Demek ağlama diyorsun Bobby. Ağlama diyorsun. Ben şimdi sana ağlamayı gösteririm.
gösteririm sana ağlamayı ben.
Koko sen de bir sakin ol. Bobby yaptığın iş adamlığa sığmaz. Bak ben sana söyleyeyim. Adamın dükkanlarını niye çalıyorsun? Bu dükkanı o kadar emek vererek Koko yaptı. Bir kız için değer mi arkadaşlar ya? Bir tane kız için değer mi? Şu kıza bakın, hareketlere bakın. Çıkarttığı seslere bakın ya. Allah'ım delireceğim. Bobby gerçekten sen de adam değilsin var ya. Coco'nun dükkanını niye çalıyorsun sen? Ha niye çalıyorsun?
Çünkü Coco Anita'yı hak etmiyor. O bir keltoş turşu kafa.
Hak etmiyor.
Bobby sen kaşındın oğlum. Bekle şimdi. Seni uyarmıştım Bobby. Sen beni dinlemedin. Al kafana.
Koko ne yapıyorsun? Dur oğlum, sakin ol. Durun yapmayın bak, gerçekten gereksiz.
Gel lan buraya. Gel hadi. Ha, böyle düşersin işte. Böyle düşersin.
Ya manyak mısınız oğlum siz, ne yapıyorsunuz ya? Kafayı yediniz iyice. Birbirinize kavga etmeyin. Dur dur dur, bir dur, bir durur musunuz? Bir durun.
Dur lan patron ne olursun. Adam mısın lan sen? Burası benim dükkanım oğlum. Nereden aldın bu dükkanı buraya getirdin?
Ya bak Koko bir dur, Allah'ını seviyorsan bir dur ya. Tamam bir durun, bir konuşalım düzgün bir şekilde. Ya bir konuşalım ya. Neden böylesiniz abi siz? Neden bu kadar salaksınız ya? Of ya, gerçekten bıktım artık sizden ya. Bir durur musunuz?
Aptal yumurta kafa.
Sus lan Bobby sus.
Ya Allah aşkına bakın. O kadar saçma bir şeyden kavga ediyorsunuz ki. Bakın çok beğendiğiniz kız gitti, gördünüz mü? Arkasına bile bakmadı. Bu kız sizi kullanıyor. Bir gün birinizden Dubai çikolatası ister, birinizden kurabiye ister. Bu kızın amacı bu yani, sizi kullanmak. O yüzden birbirinizle lütfen kavga etmeyin bir kız için. Lütfen yalvarırım ya. Ya böyle şey mi olur? Siz aklı başında insanlarsınız diye düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun.
Aslında haklısın. Biz boş yere uğraşıyoruz. Özür dilerim Coco.
Evet Bobby çok doğru söylüyor bak. Aferin, sarılın.
Doğru söylüyorsunuz ya. Neyse. Ben en iyisi gideyim. Bu kız zaten beni sevmiyor bence. Ben gideyim, siz takılın tamam mı? Ben gidiyorum, uğraşmayacağım bir daha da. Dükkan da senin olsun.
Aynen aynen Koko, aferin. Boş verin ya. Uğraşacak daha güzel şeyler bulursunuz kendinize.
Güle güle.
Bobby sana bir şey soracağım. Benim el hareketi yaptım, yamulttum, kollarım gitti. Kollarım senin gibi turuncu değil. Bunu sen mi yaptın? Ha? Kollarımı geri almam lazım ya. Böyle şey mi olur?
Şimdi biraz işim var BoraLo. Ayrıca üzgünüm. Beni yalnız bırak, sonra konuşalım.
İyi Bobby tamam. Köye gelince evime uğra benim, bana gel.
Anita'mı asla bırakmam. Keltoş yumurta kafalı martı Coco.
Anita, bu Keko kim? Yine kime cilve yapıyorsun? Burayı terk etmen için 3 saniyen var. 3, 2, 1. Bak Anita, ben ya da Coco senin oyuncağın değiliz. Eğer beni gerçekten seviyorsun bunu bana hissettir. Eğer Coco'yu seviyorsan da bunu bana yapma. Bu senin son uyarışım. Osuruk seni.
Patron, televizyon izleyelim mi? Yeni televizyon aldım.
Olur aslında.
Evet. Hem bu kanalları da bilmiyoruz. Yani farklı kanallar var.
Doğru söylüyorsun, bu dünyada hiç televizyon izlemedik. İyi, getir Coco televizyonu da izleyelim bari. Belki bir şeyler buluruz.
Tamam patron. Getiriyor.
Bakalım bu dünyada nasıl televizyon kanalları var.